Selamlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Bugün sizlerle,
Sushi yapıyoruz.
evet Aylin söyledi, çocuklarla sushi saracağız.
Evet.
Aylin aç istersen.
Biz çekmeden önce şeyimizi, pirincimizi kaynatmıştık.
Aynen, Aylin bir kokladı, çok güzel kokuyor dedi.
Evet.
Pirinci dinlendirmeye verdik. Şöyle bir yarım saat kadar dinlenmesi lazım. Gördüğünüz gibi bayağı pişti. Bu böyle lapa gibi olması çok doğal. Şöyle bir tekrar karıştırdım.
Bunu böyle
Altını az önce kapattık. Şimdi tekrar dinlendireceğiz. Tamam Aylin'cim, kapatabilirsin kapağını. Çok da güzel pişmiş. Şimdi Aylin sosunu hazırlayacak. Biz
böyle ton balığı.
aynen arasına sürmeye böyle bir 190 ya da 140 gram ton balığı. Aslında ben taze balıktan isterdim ama çocuklar istemiyorlar. Bir de zehirlenme olayları oluyor diye. Bu yüzden.
Arkadaşlar bu arada markası, yani gerek yok markasına.
Aynen, marka önemli değil.
Olur. Sadece Almanya'da olduğumuz için Almanca bir şey yazıyor.
Evet, Almanca ama Türkiye'de de çok güzel ton balıkları var.
Evet.
Bu da labne peynirimiz. Şimdi Aylin bunları karıştıracak.
Evet, şimdi bunu açalım hemen.
Evet Aylin'cim, istersen onu ben açayım.
Ben bunu açamıyorum. Kola şeylerini açabiliyorum.
Sen bunu aç.
Evet. Anne, bunun hepsini mi katacağız?
Evet.
Bunu.
Evet.
Oh, nerede?
Benim ton balığım suda alıyorum ben genelde.
Evet.
Süzmem lazım şimdi. Aylin'cim bir saniye.
Anne, bunun hepsini mi koyacağız?
Hı?
Bunun.
Evet, suyunu süzelim isterseniz.
Arkadaş.
Ben size bir şey göstermek istiyorum. Benim ton balığım sulu. Ben bu yüzden süzeceğim.
Evet, böyle de bir şey var.
Aylin'cim buraya boşaltabilirsin.
Hepsini şimdi boşaltacağım.
İstersen kaşığını.
Anneanne suyu da var.
Evet, suyunu buraya akıtalım. Suyu varsa az önce söylemiştim ama beni duymadın.
Yeter mi bu kadar su?
Tamam.
Şimdi
Bir kaşık istersen, bir kaşık al.
çatalla yap, çatalla. Kaşıkla mı? Kaşık anneanne.
<laughs> Ya. Ay. Ha.
Taş çatalı şuraya koyayım.
O çatalı sen bana ver.
Şimdi bunlarla böyle şey yapacağız. Çıkartacağız.
Şimdi Aylin, ben de ton balığını hallediyorum bu arada.
Oh. Ay ezmesi çok şey rahatlatıcı.
Rahatlatıcı mı?
Evet.
Ya.
<gasps> Ay düşecek diye korktum.
Bir şey olmaz. Korkma. Artık belki Türkiye'de de yaparsın Aylin.
Evet.
Şimdi burada görürsen uygularsın kesin. Sen seviyorsun sushi'yi.
Evet.
Yani. Şöyle.
İyice hepsini döküyoruz arkadaşlar. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. O kadar sizin için video çekiyoruz.
Bu da değil mi Aylin'cim? Aylin'cim güzel reklamımızı yapıyor.
Evet.
Evet.
Çok yapışıyor ya.
Abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Daha güzel videolarda bol bol görüşürüz inşallah.
Evet ama sizi zorlamıyoruz. İsterseniz abone olmayın.
Değil mi?
Evet.
Herkes kafasına yattığı yere abone olsun.
Evet.
Evet Aylin'cim, sen onu şimdi ya çatalla karıştır.
Tamam. Ay böyle göründü.
Buralarını hızlandıralım.
Ay.
Alttan alttan karıştır. Yavaş ama.
Çok yapışıyor. Arkadan da kardeşim konuşuyor.
Evet. Aylin, buraları hızlı geçeceğim. Burada rahat konuşabiliriz.
Evet. Böyle karıştırıyoruz. Anneanne yeter mi bu kadar karıştırma?
Yok yok, daha hızlı karıştırman lazım. Aylin babasıyla konuşuyor. Bu yüzden ben devam edeceğim. Ay açamadım. Şöyle mayonez koymak istiyorum birkaç kaşık. Geldi mi?
Ay anneanne videoya mı başladın?
Evet, şimdi başladım.
Ay videodayız anne. Neyse anneanne buralara şarkı ekle. Hadi. Ha, arkadaşlar.
Şimdi size mayonezimizi göstermiştik. Şöyle çok normal salata mayonezimiz var.
Evet.
Şöyle bir,
Ay çok cıvık.
iki yemek kaşığı şöyle. Çok kremimsi olmasın diye aslında 3 bile koyabiliriz. Fazla gelecek ama artık bilinçli yaptık. Ton balığı fazla oldu. İstersen bununla karıştıralım Aylin'cim. Hangisiyle daha iyi karıştırırsın?
Anneanne bununla daha iyi karıştırıyorum. Kaşıkla daha iyi değil.
Aslında daha büyük bir yere alabilirdik biz bunu.
Evet arkadaşlar, biz yemekten başka bir şey çekmiyoruz çok.
Hadi. Böyle. Ellerini yıkamaya gitti. Hadi Aylin'cim karıştır.
Evet. Ellerim pislendi. Arkadaşlar size çok sinirim bozuldu.
Neden?
Benim kardeşim videosunu kurabiye mi ne yaparken, ha pardon, pide yaparken bir şey.
Evet. Hayır, kurabiye.
Hayır, kurabiye değil.
Kurabiye yap.
Ne Buran kardeşimin, evet Buran kardeşimin 9 beğeniyorsunuz, benim ise 2-3 beğeni lütfen yani.
Aa, poğaça yaparken evet. Evet, lütfen.
Kıskandım.
Lütfen beğenelim. Hanımlar, beyler. Beğenmede cimrilik yapmayalım. Şimdi bizim böyle biberlerimiz de var.
Ben tatlı değilim, evet.
Şöyle 3 tane. Şöyle 3 renk. Bunları biraz sonra Aylin bize ince ince kıyacak.
Doğrayacağım.
Doğrayacak daha doğrusu. Sushi'nin aralarına koyacağız.
Arkadaşlar bu yaşta daha yemek yapan var mı? Varsa abone olsun.
Malzemelerimiz bir tane mango. Bunun hepsini kullanmayız ama gene keseceğiz. Bir tane avokadomuz var arasına. Bunları böyle tek tek gösteriyoruz. Başka da bir de havyarımız var. Teyzem havyar almış.
Evet, teyzem havyar almış.
Bir de böyle havyarımız var.
Bu ne? Küçücük.
Evet, havyar.
Ay ben bu balığın içinden çıkıyor. Ben bunu yemiştim, iğrenç.
Bu çoğunuz kesin bilir.
Ay.
Balık yumurtası. Biraz da havyar koyacağız. Tamam, şimdilik bu kadar. Aylin'cim de çok güzel karıştırdı. Teşekkürler Aylin'cim. Güzel bir kıvam aldı. Tamam.
Evet, çok cıvık ama.
Yok, çok güzel.